Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Bugün sizlerle birlikte ekmek arası enteresan lezzetler deneyeceğiz. Üçü de birbirinden değişik yemek aldım ben şu anda. Daha doğrusu bir yiyecek aldım. Bu üçünü de ekmek arasına koyup yemeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak, beğenecek miyim demeyeyim. Zaten beğeneceğim, biliyorsunuz her şeyi beğeniyorum. Bakalım bu üçü de nasıl olacak, hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk ekmek arası lezzetimiz portakal olacak. Yani bir meyveyi ekmek arasına koyup yemek ne kadar mantıklı birazdan göreceğiz. Evet, ben portakalımızı soydum. Şöyle bir dilim haline getireyim. Şuraya alalım. Şöyle bol bol da koyuyorum. Şöyle kapatalım. Evet, ekmek arası portakal. <laughs> Bir deneyelim bakalım. Şekerli ekmek yiyormuş gibi yani. Bir kötülüğü yok ama bir iyiliği de yok. Geldik ikinci lezzetimize. Arkadaşlar ikinci lezzetimiz bir tane Doritos. Ekmek arası Doritos yiyen bazı insanlar duymuştum ve çok güzel olduklarını söylemişlerdi. Bir de ben test etmek istedim. Bakalım ne kadar güzel. Şunun içini biraz çıkartalım. Sonra sırf yavan ekmek oluyor. Şöyle neredeyse yaklaşık bir avuç kadar. Bu yurt dışında satılan takolar var ya, ona benzedi. Haklılarmış, çok güzel. Çok güzel. Bir garip ya, böyle ekmek arası peynir gibi ama cips peynir, hani çıtır peynir gibi. Arkadaşlar deneyin, çok güzelmiş bu ya. Yani tamam, ben her şeyi beğeniyorum ama bu bir güzelmiş yani. Üçüncü lezzetimize geçelim. Arkadaşlar üçüncü lezzetimiz ise çiğ köfte. Şöyle limonunu da sıkayım. Oo. Birazcık da marul koyalım. Hani en azından tam teçhizat olsun. Evet.
Bu da güzel. Fena değil ya. Bir nevi ekmek arası yarım ekmek köfte işte. Ama çiğ köfte. Bence güzel ya. Yani çok acıktığınızda eğer elinizde az çiğ köfte varsa doymak için ekmek arası yiyebilirsiniz. Bu da çok güzelmiş. Arkadaşlar bugün de bir enteresan lezzetler videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve tam buradaki yere tıklarsanız, eğer şurada şöyle bir parlaklık oluşturacağım ben şimdi. Buraya tıklarsanız da denediğim diğer enteresan lezzetler videolarımı da görebilirsiniz. Onlar da gayet keyifli, lezzetli, bazıları lezzetsiz olmuştu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.